Arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz?
Arkadaşlar.
Çok güzel.
Ve
Evim, annem bizim nesne getirecek.
siyah
Biz de gözü kapalı onu bulmaya ne olduğunu söyleyeceğiz.
meyve. Evet.
Evet arkadaşlar, bugün gözümüz kapalıyken nesnelerin ne olduğunu anlama oyunu oynayacağız. Şimdi gözlerimizi kapatalım kızlar. Nesnelerimiz gelmek üzere. Evet, artık açmıyoruz gözümüzü, tamam mı?
Tamam.
Şimdi ikinize iki farklı nesne vereceğim. Zordan başlayalım istedim. Evet.
Havuç.
Masal?
Karpuz.
Evet, ikiniz de bildiniz. Bravo. Nasıl bildiniz?
Çünkü suyu ucu havuç gibi gel.
Çünkü ben de bak yuvarlak hem de böyle oluyor ya.
Evet.
Şu ucu havuç gibi gel.
Masal tekrar tak onu, çıkarma tekrar.
Ucu havuç gibi geldi havuç.
Tamam, şu anda durumumuz 1-1.
Evet.
Masal hazır mısın?
Hacıyım.
Defne sen hazır mısın?
Hacıyım.
Evet, şimdi bu nesnelerimiz gitti. Yerine yenisi gelecek arkadaşlar. Hazır mısınız kızlar?
Evet hacıyım.
Masal, gözleriniz kapalı olduğuna eminsiniz değil mi kızlar?
Evet.
Eminim.
Evet, şimdi ikinci nesnelere geçtik.
Ben de.
Evet.
Kalem.
Kaşık.
Allah Allah, bravo size. <laughs> Acaba birileri bir şeyler mi görüyor diye biraz
<laughs> Ay görmüyorum.
Görüyorum.
Çünkü niye biliyor musun?
şüphelenmeye başladım.
Kapandı var. Çok kolay.
Evet, tamam. Şimdi kapatıyoruz gözlerimizi tekrar.
Dur anne hadi deyim.
Tamam, bekliyoruz.
Elime koydum.
Evet, şimdi bir dakika bekliyoruz. Söylemiyoruz önce.
Tamam.
Defne ellerini getir. Evet.
Kalp yüzük.
Defne.
Toka.
Ay ben kalp yüzük dedim.
Bilezik.
Evet, ikinci söylediğin doğruydu Defne.
Yes.
Bu oyunun da kazananı olmadı. Şu an 3-3. Tamam. Evet.
Tamam.
Şimdi galibi belirleyecek.
Kam eden oldu.
Son nesnelerimiz geliyor.
Toka gibi hissettim yok. Bilezik.
Evet, şimdi gözlerimizi kapatıyoruz. Tekrar hazır mıyız?
Hadi.
Evet. 1, 2, 3. Evet. <laughs>
Nerede? Nerede? Tabak.
Ben
Boyun.
Bravo size. Evet, oyunumuz tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi farklı nesneler geliyor. Masal ve Defne.
Krem.
Defne.
Yüz.
Bravo. Hepsini nasıl biliyorsunuz?
Ama yani yüze benziyor.
Evet. Tamam.
Yüz ama sadece iyi yüzden.
Tamam.
Masal neydi?
Krem.
Kıyam.
Evet.
Kıyam.
Şimdi bir sonrakine geçiyoruz. Bakalım bunları bilebilecek misiniz?
<laughs>
En zorları bence şu anda.
Evet, bu Masal'ın, bu da Defne'nin.
Küçük olacak kedi.
Aa!
Kaykay büyük.
Bravo size.
<laughs> Ay
Bence siz görüyorsunuz.
Görmüyoruz.
görmüyoruz.
Beni mi kandırıyorsunuz yoksa?
Kulaklarından anladım.
Peki. Sen nereden anladın Defne?
Ben de şu ayaklarımda.
<laughs> Peki, tamam. Bakalım bunları bilebilecek misiniz?
<laughs> Yani yemin ederim görmüyoruz.
Kapatıyoruz.
Evet.
<laughs> Tamam. Kapatıyoruz gözleri. Evet. Yeniler geliyor. Hadi bakalım.
Bizim saklı
Aa, bravo size. <laughs>
<laughs>
Bu oyunda rakip tanımıyorsunuz sanırım kızlar.
Bir tane daha.
Evet, şimdi son bir tane kaldı. Eğer bunu da ikiniz de bilirseniz ikinize de ödüllerimiz var.
İkimiz de iki tane paya.
Evet, ödüller var. Evet, kapatıyoruz gözlerimizi.
<laughs>
Evet, son yarışmamızın son nesneleri geliyor. Hadi bakalım.
Portakal ya da portakal.
Kararını ver. Portakal mı başka?
Elma.
Evet, bravo.
İkimiz de bildik mi?
Evet, ikiniz de bildiniz. Bu oyunumuz beraberlikle sonuçlandı. Arkadaşlar, bu oyunu ilk defa denemiştik. Eğer siz de diğer oyunda farklı nesnelerin gelmesini ve oyunumuzun daha da zorlaşmasını istiyorsanız lütfen videomuzu beğenip yorum yapmayı unutmayın.
Evet.
Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar like atmayı, çinçine basmayı unutmayın.
Ve
Bye bye.
Görüşürüz.